Merhaba alem, ben Fir Pas Kan ve bugünkü videomuzda BosonX. BosonX. Woo! Evet, BosonX oynayacağız. Şöyle bir oyun. Bir dakika, ben oyunun tanıtımına geçmeden direkt başladım. Ya siz az çok anlamışsınızdır şu an. Şu an WASD tuşlarının A ve D tuşuyla yönlendiriyorum. Evet. Yani <laughs> durum böyle. BosonX aslında güzel oyun. Baksanıza abi. A O O O. Evet. Why you do this? Woo! Evet. Enerjileri alalım. Şöyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Okay. We got this shit. Oh, hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. <laughs> %74 yaptık. Yok. Energy reading. Reading mi? Aa dur, onu %100 yapabilir miyiz acaba? Bir dakika, deneyeceğim ben. Onun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben de yeni yeni indirmiştim oyunu. Valla hadi bakalım, şurada şu energy reading'i yüzde kaçtı o? %74.90'dan %100 yapmaya çalışacağız aynen. Son skor oydu beyler. Why you do this? Tamam. Son iki kez daha oynayacağım. Evet. We got this shit. Oh yes. Tamam. Böyle. Bu oyun böyle oynanır. Böyle, böyle, böyle. Bunu da unutmayalım. Böyle, böyle. Bunu kastetmemiştim. Dur. Son bir oynayış hakkımız daha. Bunda <laughs> neden son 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 bunu saymıyorum. Son. Aa! Tamam, ben saymam <laughs> saymam ben. O olmaz da. On olmuyor. Heh. Oh yes. Sanırım bu oyunu kaptım. Tamam.
Kalbimden vuruldum resmen. <laughs> Neyse, %74.90 mıydı, öyle bir şey yapmıştım. Yok, %74.40 yapmışım. Previous pick'ten gördüm. Pick pack nasıl okunuyorsa artık her neyse. BosonX arkadaşlar. Bu da böyle bir oyunmuş. Vallahi güzel oyun. Ben sevdim. Videolarım evet arkadaşlar. Ailem, evet, durum böyleydi. BosonX oynadık bugün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımdan haberdar olmak için takip edebilirsiniz. Ayrıca beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı da unutmayın ailem. Sizi seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yardımlarınız için tekrardan size çok teşekkür ederim ailem. Hoşçakalın.